Güney sopa. Al lan al. Al Güney al. Al onu. Al lan tut. Bırakma. Bana ne? Okulda babaymış bakın korkudan gelmiyor. Bakın.
Okulda diyorlar ki ben okulun Emir.
Neydi adı? Adı neydi? Adı neydi? Emir.
Okulda diyor ki ben okulun abisiyim. Bak okulun boyu olursun sen.
Aa geliyorlar. Tut.
Yemin et.
Tut geliyorlar tut. Bana ne?
Gel gel gel.
Korkak göster.
Gel. Bak.